Antalya'da kültür ve sanatın merkezi Kepez'de bu hafta birçok kültürel ve sanatsal etkinlik sizleri bekliyor. Bu yıl üçüncüsünü düzenlediğimiz Cem Karaca şarkıları ile Kepez Belediyesi üçüncü Müzik Ödülleri yarışmasında heyecan dorukta. altı Şubat Pazartesi akşamı Erdem Bayazıt Kültür Merkezi'nde düzenlenecek final gecesinde on beş finalist Cem Karaca şarkıları ile yarışacak ve ödüller sahiplerini bulacak. Koza T V'de sekiz Şubat Çarşamba akşam saat yirmide yayınlanacak olan programa Cem Karaca'nın oğlu Emrah Karaca da onur konuğu olarak katılacak. Görsel sanatların en naif örneklerinden Ebru sergisi Evren Kakan kuratörlüğünde yedi Şubat Salı saat on dörtte ziyaretçilerine kapılarını açıyor. Sergi on dokuz Şubat'a kadar Erdem Bayazıt Kültür Merkezi fuayesinde gezilebilir. Kepez Belediye Tiyatrosu, Binbir Gece Masalları Simbat Çocuk Oyunu her çarşamba on üç otuz ve her cumartesi on birde Erdem Bayazıt Kültür Merkezi'nde ücretsiz olarak sahne almaya devam ediyor. Yine Kepez Belediye Tiyatrosu'nun sahneleyeceği, usta yazar Haldun Taner'in yazdığı, genel sanat yönetmenliğini Abdullah Sürekli'nin yaptığı Keşanlı Ali Destanı adlı oyunumuz her sezon ve her hafta olduğu gibi ücretsiz, halka açık olarak Cuma ve Cumartesi akşamları yirmide Erdem Bayazıt Kültür Merkezi'nde sahnelenecek. Her hafta farklı konukları ile Erdem Bayazıt Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen Kepez'de Şimdi Türkü Zamanı programı bu hafta Antalya Yozgatlılar Kültür ve Dayanışma Derneği ile düzenlenen Arabaşı Şöleni özel programı ile dokuz Şubat Perşembe saat on dokuzda Akdeniz Üniversitesi Şovlent Gösteri Merkezi'nde gerçekleşecek. Programı canlı olarak Koza T V'den de takip edebilirsiniz. Kadim şehir Elmalı'ya her salı ve cumartesi günleri düzenlediğimiz kültür turlarımız bu haftada devam ediyor. Rezervasyon ve bilgi için irtibat numaramız üç yüz yirmi beş altmış altmış. Gençlerimizin geleceklerini inşa etmelerine yardım ediyoruz. Teoman Paşa Etüt Merkezi'nde L Y S ve K P S S lisans, genel kültür, genel yetenek başvuruları başladı. Müracaat ve ayrıntılı bilgi için Etüt Merkezimize üç yüz otuz dokuz yetmiş üç on iki numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Her hafta, her yaştan ve her kesimden vatandaşımıza düzenlediğimiz etkinliklerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bizleri kepez kültür nokta com internet adresimizden ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Hepinize kültür ve sanat dolu bir hafta diliyoruz.